Bankalar müşterilerinin acil ihtiyaçlarını karşılamaları için nakit avans desteği sunar. Nakit avans sistemi hesabınızda nakit para olmasa da nakit para çekmenize olanak sağlar. Bu sayede nakit ihtiyaçlarınızı kolayca karşılayabilirsiniz. Nakit avans çektikten sonra ödeme işlemi nasıl yapılır? Nakit avans çektiğiniz zaman bankaya göre değişen nakit avans faizi işletildiğini unutmayın. Nakit avans tutarı ve faizi ile birlikte ödeme işlemini internet ya da mobil bankacılık üzerinden ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bağlı olduğunuz ilgili bankanın mobil bankacılık ya da internet bankacılığını açın. Nakit avansı işlemini gerçekleştirdiğiniz kredi kartınızı açın. Kredi kartınız üzerinden peşin ya da taksitli ödeme şeklini seçin. Ardından kredi kartınızın borç ödemesini gerçekleştirin. Böylece kredi kartına bağlı olan nakit avans borcunuzu ödemiş olursunuz. Kredi kartınıza bağlı hesap üzerinden nakit avans çekebilirsiniz. Nakit avans çekerken ilgili bankaya ait kredi kartınızın limiti kadar nakit ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Nakit avans çekerken taksitli mi yoksa peşin ödeme yapmak isteyip istemediğiniz sorulur. Size uygun seçeneği seçtikten sonra kolayca nakit avansınızı çekebilirsiniz. Nakit avans çekme işleminden sonra gelecek dönem kredi kartı ekstrede çektiğiniz nakit avans tutarını görebilirsiniz. Nakit avans borcunu kapatmak için kredi kartı borcunu ödemeniz gerekir. Kredi kartını borcunuzu ödediğiniz zaman nakit avans borcunuzu da kapatmış olursunuz. Nakit avans ne zaman ödenir? Nakit avans ödeme işlemleri birçok vatandaş tarafından merak ediliyor. Kredi kartınızdan nakit avans aldıktan sonraki dönem içerisinde borcunuzu ödemeniz gerekir. Örnek olarak on beş Temmuz tarihinde nakit avans çektiğinizi düşünelim. Kredi kartınızın ekstre kesim tarihi de bir Ağustos olsun. bir Ağustos tarihinde nakit avans borcunuzun ödenmesi gerekir. Nakit avans çektiğiniz zaman anında kredi kartınızın ekstre ödemenizde kolayca borcunuzu görebilirsiniz. Dilerseniz taksitli, dilerseniz peşin bir şekilde ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Taksitli nakit avans kredi kartı limitinden düşer mi? Kredi kartı limiti üzerinden nakit avans işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Nakit avans ile kredi kartınız birbirleriyle bağlantılıdır. Nakit avans işlemi de bir nevi kredi olarak görülür. Kredi kartınızda çektiğiniz nakit avans kredi kartınızın limitini düşürür. Taksitli nakit avans çekmiş olun ya da peşin nakit avans çekin, iki türlü işlemde de kredi kartı limiti düşürür.
Eğer taksitli nakit avans çekme işlemini gerçekleştirdiyseniz aylık ekstre borcunuza taksit